Bu hayatta her zaman istediğimiz yerlerde ve istediğimiz koşullarda çalışamayabiliriz. İhtiyaçlarımız ve zorunluluklar bizi normalde razı olmayacağımız koşullarda çalışmaya itebilir. Böyle bir durumda zaten zor ve çekilmez olan koşulları sürekli şikayet ederek ve aldığımız maaşa odaklanarak daha kötü hale getirmek yerine bu olumsuz deneyimi hayatınız ve kariyeriniz için mümkün olduğu kadar olumlu bir değere dönüştürmeye odaklanın. Nasıl mı? İşi sevmeseniz bile orada bulunduğunuz süre boyunca iş ve meslek bilginizi derinleştirebilirsiniz. Bunu o şirkette olmasa bile daha sonra gideceğiniz başka yerlerde paraya dönüştürebilirsiniz. İş yeri vasıtasıyla mesleki ve kişisel network'ünüzü geliştirebilirsiniz. Bu networkler ileride size farklı fırsatların kapılarını açabilir. Şirketin eğitim, kurs gibi olanakları varsa bu olanakları kendinizi geliştirmek için kullanabilirsiniz. Bu çalışmalar C V'nize yansıyacak ve farklı iş deneyimlerinde paraya dönüşecektir. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile o iş yerinde çalışmayı C V'nizi güçlendirmek ve kişisel marka değerinizi artırmak için bir fırsata dönüştürebilirsiniz. Böylece şartlardan memnun olmasanız bile ileride şartlarınızı iyileştirebilecek adımlar atmış olursunuz. Hayatta her şey para değildir. Bir iş yerinde paranın yanında kazanılabilecek birçok değer mevcuttur. Hayat o iş yerinde başlayıp biten bir yolculuk olmadığına göre bunları değerlendirin. Sürekli şikayet etmek ve kendinizi mağdur hissetmek size hiçbir şey kazandırmaz. Şartlar olumsuz olsa bile fırsatlara odaklanın ve kendinizi hazır hissettiğinizde yeni deneyimlere yelken açın. Çünkü hayat sürekli bir ilerleme ve gelişim yolculuğudur.